Annede doğumsal bir takım sorunlar, doğum esnasında çok ciddi sorunlar meydana gelir. Çocukta makrozomik bebek dediğim işte o tosuncuklar meydana gelebilir. Yine böyle akciğerlerin tam gelişmesi sağlanamayabilir. Bir takım organlar tam arzu edilen şekilde gelişemez. Doğum çok ciddi sorunlu olur. Yani bu hem anne için hem çocuk için yaşamsal sorunlara yol açabilecek bir durum gestasyonel diyabet.
Peki şeker yükleme testi dışında anne adayında hamilelik diyabeti olduğunu, olup olmadığını gösteren başka bir test var mıdır? Bir tetkik yöntemi var mıdır?
Şeker yükleme testi, yani açlık kan şekerine baktınız hastanın 100 belli bir değerin üzerindeyse zaten test yapmazsınız. Veya günün herhangi bir saatinde baktınız yine diyabetin tanı kriterlerini taşıyorsa onlar da zaten ilave bir şeker yükleme yapmaya gerek yok. Gestasyonel diyabet kabul edilir. Nedir diyabetin tanı kriterleri? Açlık kan glukoz düzeyi 126 mg bölü desilitrenin üzerindeyse, günün herhangi bir saatinde bakılan kan glukoz düzeyi 200'ün üzerindeyse, aç tok fark etmez. 3 aylık şeker ortalaması dediğimiz hemoglobin A1C düzeyi %6,5'un üzerindeyse, bunlardan herhangi birini taşıyorsa zaten anne gebedir o. Muhtemelen de pregestasyonel diyabettir. Yani gebelik öncesinde de diyabeti vardır. Bunlarda test yapmanın bir mantığı yok. Test kimde mantıklı? Tanıyı tam konulamamış, sınırda olan vakaları gözden kaçırmamak için test mantıklı. Ve bunlarda da tanı kriteri tüm dünyada oral glukoz tolerans testi. Bu diyabet açısından riskli gebelerde. Her gebeye rutin yapalım mı? Hayır. Diyabet açısından risk taşımayan bir takım gebelere yapılmayabilir. Ama diyabet açısından riskli gebelerde de gestasyonel diyabetin tanı kriterleri oral glukoz tolerans testiyle konulur. Bu sadece ülkemizde değil. Yani Amerika Diyabet Cemiyeti, Avrupa Endokrin Derneği, Türkiye Endokrin Metabolizma Derneği, Sağlık Bakanlığı ve bütün kılavuzlar da gestasyonel diyabetin tanı kriterleri olarak oral glukoz tolerans testine yer verir.
Şimdi onu soracaktım. Evet.